Yıldırım Öztürk idrar yollarında kum sorunu yaşıyordu. Bu rahatsızlıktan dolayı hayatında ciddi kısıtlamalar yaşayan Yıldırım Bey, tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden sadece bir ay kullandıktan sonra sağlığında olumlu gelişmeler görüldü.
Böbreklerimde doktorların söylediğine göre taş var dediler. Taş idrar yollarına gelmişti ve idrar yollarından düşmüyordu. Ağrısı sızısı yani şöyle, yani onların bana söylediği gibi söyleyeyim ben size, bir bayanın doğum etmesi gibi o kadar sancısı ağırdır yani. Yani onların dediğine göre. Çünkü ilaçlı film de çektirdim ben bu konu, bu şey üzerine, taş üzerine. Düşme olmuyordu. Verdikleri ilaçlarını da kullanıyordum ama bir daha ağrı oluyordu. Bir de idrarda aşırı yanma oluyordu. İdrarın yanma dışında halsizlik bacaklarıma veriyordu. Bir de kasıkların üstüne doğru veriyordu. Testislerde bile ağrı veriyordu. Yani yumurtalıklara mı artık yani oraya bile ağrı veriyordu. Doktorlara gittim. Doktorların dediği şey bu. İlk e, aşamada, yani ilk gittiğimde ağrım vardı. İğneyi vurdurdum önce acilde. Ondan sonra dönme muayene etti. Dedi bir film çekelim. Ultrason kan tahlili falan yaptırdım. E, böbreğin dediler. E, kum da döküyor olabilirsin dediler. İlaç verdiler. İlacı bir hafta falan kullandım ben. Baktım olacak gibi değil. Sanki tekrar aynı günkü gibi devam ediyor. Bu sefer gittiğimde baş, başka bir film çektirdiler. Ee, ilaçlı filmdi herhalde. Nasıl bir film olduğunu tam olarak bilmiyorum. İlaç verdikten sonra bir saat boyunca masada e, uzanır vaziyette kalıyorsun. Ondan sonra film çekiliyor ve üst üste çekiliyor. Burada herhalde e, idrar yollarını tamamen gösteriyordu o film. Orada bir şeyin olduğunu söylediler. Böbrekten çıkmış idrar yoluna gelmiş dediler. O, bu sefer ilacımı değiştirdiler, verdikleri ilacı. Bu ilacı kullanmaya başladım. Baktım yine olacak gibi değil. Yani herhangi bir etkisini ben görmedim. Yanma aynısı gibi devam ediyor. Yani ben yatağa girdiğimde sabaha kadar yarı uyur, yarı uyanık vaziyette oluyordum ben. Ee, bitkileri bir ay kullandım ben. Faydası şöyle söyleyeyim ben. Ee, ilk kullandığım günlerde herhalde yeniydi diye pek bir değişiklik olmadı. Ee, bu zamanla kendisini gösterdi. Yani ben öyle hissediyorum. Bir de idrarda mesela o zaman aşırı e, renk bozukluğu vardı. Sarımsıydı, bayağı sarımsıydı. Şimdi şeffaf. Bunu fark ettim değil mi? Demek ki bir gelişme var. Böbreklerimde ve idrar yollarında olan yanma şu an geçti. Kum dökme problemim geçti. Ağrılarım da geçti. Yani şu an bununla ilgili bir sıkıntım yok.